Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Anayasa uzaktan eğitime vatandaşlık dersimize başlıyoruz. İlk konumuz olan temel hukuk bilgisiyle başlayacağız. Değerli arkadaşlar, temel hukuk bilgisinden vatandaşlıkta iki tane sorumuz gelir. Temel hukuk bilgisinden iki tane sorumuz gelecek. Bazı yıllarda üç de sorabiliyorlar. Mesela iki bin on dokuz e, Temmuz'unda üç soru gelmişti. Bir önceki yıl iki soru gelmişti. Yani temel hukuk bilgisinden iki veya üç soru gelebiliyor. O zaman temel hukuk bilgisiyle başlıyoruz. Hukukun temel kavramları dediğimiz temel hukuk bilgisi. Değerli arkadaşlar, temel hukuk bilgisini biz genelde yüz yüze verdiğimiz eğitimlerde altı saat anlatırız, iki tane soru gelir. Yani altı saat, kırkar dakikadan altı saat anlattığımız yüz yüze derslerde normalde altı saat anlatırız, iki tane sorumuz gelecek. Hukukun temel kavramlarından, yani temel hukuk bilgisinden. Temel hukuk bilgisinde ilk önce sosyal yaşamı, sosyal yaşamı düzenleyen <clears throat> kurallar. Değerli arkadaşlar, sosyal yaşamı düzenleyen kurallarımızı dört ayırıyoruz. Din kuralları, ahlak kuralları, görgü kuralları ve hukuk kuralları. İlk önce <clears throat> din kurallarıyla başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, din kuralları dediğimiz insanların inanç ilişkilerini düzenleyen kurallardır. Din kuralları insanların inanç ilişkilerini düzenleyen kurallardır. Yani inancımızı düzenleyen kurallar din kurallarıdır. Din kurallarına uyma zorunluluğumuz var mıdır? Din kurallarına uyma zorunluluğumuz yoktur. Yani din kurallarına uyulma zorunluluğu yoktur. <clears throat> Peki değerli arkadaşlar, din kurallarına uyulmadığı takdirde yaptırım uygulanır mı? Bazen arkadaşlar diyor ki, değerli hocam, din kurallarına uyulma zorunluluğu olmadığı için yaptırım da uygulanmaz diyor. Hayır, din kurallarına uyma zorunluluğu yoktur ama yaptırım vardır. Yaptırım toplum tarafından uygulanır. Yani yaptırım manevidir. Toplum tarafından uygulanır. Din kurallarına uyulmadığı zaman yaptırımı. Diyelim ki yirmi kişilik sınıf ortamındayız. Herkes oruç tutuyor. Bir tane öğrenci arkadaşımla ikimiz oruç tutmuyoruz.
İki gün sonra diğer arkadaşlar diyor ki bize, hocam koskocaman varsınız, sağlığınız yerinde, niye oruç tutmuyorsunuz diyorlar. Diğer arkadaşım da diyor ki bana, öğrenci arkadaşım, hocam diyor doğru, biz niye oruç tutmuyoruz diyor, arkadaşlar bize baskı yapıyor, ee, utanıyorum ben. Hadi ne yapalım, biz de onlarla birlikte yarın oruç tutalım. Veya onlarla birlikte oruç tutmuş gibi gözüküyoruz. Yani mahalle baskısı dediğimiz, mahalle baskısı toplum tarafından uygulanır yaptırım. Yani yaptırım manevidir. Arkadaşlar geldik <clears throat> ahlak kuralları. Toplum içerisinde yapılması veya yapılmaması gereken davranışları düzenler. Toplum içindeki yapılması veya yapılmaması gereken davranışları düzenler. Ahlak kurallarına da uyma zorunluluğumuz var mıdır? Yoktur. Ahlak kurallarına da uyulma zorunluluğu yoktur. Peki uyulmadığı takdirde yaptırım uygulanır mı? Uygulanır. Kim tarafından uygulanır? Yine toplum tarafından uygulanır. Yani yine yaptırım manevidir. Görgü kuralları. Değerli arkadaşlar, görgü kuralları dediğimiz ülke, toplum içerisindeki yaşayan insanların davranışlarının şeklini düzenleyen kurallardır. Davranışlarımızın şeklini düzenleyen kurallar görgü kurallarıdır. Adabı muhaşeret kuralları dediğimiz görgü kurallarına da uyma zorunluluğumuz var mıdır? Yoktur. Görgü kurallarına da uyulma zorunluluğu yoktur. Peki uyulmadığı takdirde yaptırım var mıdır? Vardır. Yine kim tarafından uygulanır? Toplum tarafından uygulanır. Yani yine yaptırım manevidir. Ve hukuk kuralları. Toplum içerisindeki bireylerin birbirleriyle ve toplum ile olan ilişkilerini düzenler. Toplum içerisindeki bireylerin birbirleriyle ve toplum ile olan ilişkilerini düzenler. Hukuk kurallarına da uyma zorunluluğu var mıdır? Vardır. Uyulmadığı takdirde yaptırım var mıdır? Vardır. Kim tarafından uygulanır? Devlet tarafından. Yani yaptırım maddidir. Hukuk kurallarına uyma zorunluluğu var mıdır? Vardır arkadaşlar. Bakın, din kurallarına, ahlak kurallarına ve görgü kurallarına uyulma zorunluluğu yoktur. Ama uyulmadığı takdirde yaptırım uygulanır. Yaptırım kim tarafından uygulanır? Toplum tarafından. Yani yaptırım manevidir. Hukuk kurallarına uyulma zorunluluğu vardır. Uyulmadığı takdirde yaptırım uygulanır. Kim tarafından? Devlet tarafından. Yani yaptırım maddidir. Maddi.
Değerli arkadaşlar bakın, din kurallarına, bak bir daha söylüyorum, tekrar ediyorum. Din kurallarına, ahlak kurallarına ve görgü kurallarına uyulma zorunluluğu yoktur. Ama uyulmadığı takdirde yaptırım var mıdır? Vardır. Kim tarafından uygulanır? Toplum tarafından uygulanır. Yani yaptırım manevidir. Hukuk kuralları toplum içerisindeki bireylerin birbirleriyle ve toplum ile olan ilişkilerini düzenler. Uyma zorunluluğu var mıdır? Vardır. Uyulmadığı takdirde kim tarafından yaptırım uygulanır? Devlet tarafından. Yani kamu gücü tarafından uygulanır. Hukuk kurallarının yaptırımı maddidir. Şimdi arkadaşlar bizim işimiz artık hukuk kurallarıyla. Geldik. Dedik ya bizim işimiz artık hukuk kurallarına diye. Hukuk kurallarının özellikleri. Bakın hukuk kurallarının özellikleri. Bir, soyuttur ve herkese uygulanır. Soyuttur ve herkese uygulanır. Değerli arkadaşlar, hukuk kuralları kimseyi ayırt etmez. Yaşlı genç, şehirli köylü, efendim zengin fakir, herkese uygulanır. Soyuttur yani geneldir. Bir, soyuttur ve herkese uygulanır. İki, değişken ve süreklidir. Hukuk kuralları değişken ve sürekli. Yani dinamiktir arkadaşlar, dinamik. Hukuk kuralları toplumdan doğan ihtiyaçlara daima cevap vermek zorundadır. Diyelim ki bin dokuz yüz seksendeki yazılan kurallar <clears throat> iki bin yirmide gitmeyebilir. Üzerinden kırk yıl geçmiştir. bin dokuz yüz altmış birdeki yazılan kurallar iki bin yirmide yürümeyebilir. Üzerinden yıllar geçti. Aynı şartlar mevcut değil. O yüzden hukuk kuralları değişken ve sürekli, dinamiktir. Toplumdan doğan ihtiyaçlara cevap vermek zorundadır arkadaşlar. Üç. Hukuk kurallarının üçüncü özelliği <clears throat> toplumsal yaşamı düzenler. Toplumsal yaşamı düzenler. Hukuk kurallarının üçüncü özelliği. Hukuk kuralları olmazsa toplumda kaos çıkar. Üç. Dört. Cebridir, cebri. Zorlayıcıdır. Yani hukuk kurallarına ben uymuyorum. Niye? Çünkü ben o kuralı beğenmiyorum. E ben de beğenmiyorum. Öbür arkadaşım da beğenmiyor. E herkes beğenmediği kurala uymayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Hukuk kuralları cebridir. Yani zorlayıcıdır. Uymak zorundayız. Beğensek de beğenmesek de uymak zorundayız. Zaten hukukun temel prensiplerinden birisi şudur.
Hukuk kurallarına doğru olduğu için uyulmaz. Hukuk kurallarına kural olduğu için uyulur. Hukuk kurallarına doğru olduğu için değil, kural olduğu için uyulur. Çünkü bir takım kuralları ben de eksik veya hatalı görüyorum. Ama ben eksik veya hatalı gördüğüm için uymayacağım diye bir lüksüm yok. O yüzden hukuk kuralları cebridir. Yani zorlayıcıdır. Dört. Ve beş. Maddi yaptırımlarla desteklenmesidir. Kamu gücü destekli olmasıdır. Maddi yaptırımlara dayanmasıdır. Değerli arkadaşlar, hukuk kurallarının özellikleri. Bak ne söyledik? Bir. Bak bir. Soyuttur ve herkese uygulanır. İki. Değişken ve süreklidir. Değişken ve süreklidir. İki. Üç. Üç. Toplumsal yaşamı düzenler. Dört. Cebridir. Yani zorlayıcıdır. Beş. Maddi yaptırımlarla desteklenmiş olmasıdır. Kamu gücüne dayanmasıdır. Değerli arkadaşlar, zaten hukuk kurallarını diğer kurallardan ayıran temel farklardan bir tanesi maddi yaptırımlara dayanmış olmasıdır. Kamu gücüne dayanmasıdır. Tamam. Çünkü bazen sorularda geliyor. Hukuk kurallarını diğer kurallardan ayıran temel faktör yaptırımlara dayanmış olmasıdır diyor. Doğru mu? Hayır. Çünkü yaptırım hepsinde var. Hukuk kurallarını diğer kurallardan ayıran temel faktör maddi yaptırımlara dayanmış olmasıdır. Kamu gücüne dayanmasıdır. Evet. Şimdi geldik hukukun kısımları. Pozitif hukuk. Yani müsbet hukuk. Müsbet. Değerli arkadaşlar, pozitif hukuk dediğimiz müsbet hukuk bir ülkede uygulanmakta olan yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tümüne pozitif hukuk denir. Bak, bir ülkede uygulanmakta olan yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tümüne pozitif hukuk denir. Değerli arkadaşlar, bir ülkede uygulanmakta olan yazılı, yazılı deyince aklımıza ne gelecek? Anayasa, kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik, yazısız örf adet. Hocam, örf adetin de hukukta yeri var mıdır? Kesinlikle vardır. Kesinlikle. Çünkü hukuku ikiye ayıracağız zaten. Kamu hukukunda değil de özel hukukta örf adetin yeri vardır. Özellikle hakimlerimiz medeni hukukta, medeni hukukun alt dalları olan aile hukukunda, eşyada, mirasta örf adete göre de kararlar verir. Mevzu hukuk.
Bir diğeri mevzu hukuk. Mevzu hukuk dediğimiz bir ülkede uygulanmakta olan sadece yazılı hukuk kurallarına denir. Sadece yazılı. Sadece yazılı dediğimiz anayasa, kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik, mevzuattan gelir, yazılı demek. Heh. Demek ki yazılı ve yazısız hukuk kurallarının, yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tümüne pozitif hukuk, sadece yazılı hukuk kurallarına mevzu hukuk denir. Arkadaşlar bir de tarihi hukuk var. Tarihi hukuk dediğimiz kaldırılmış olan hukuk kuralları. Artık olmayan hukuk kuralları. iki bin dörtten bu tarafa ülkemizde idam var mı? Yok. iki bin dörtte ceza hukukunda idam kaldırıldı. Demek ki idam tarih oldu. İdari hukuk. Olması gereken hukuk kuralları diye geçer. Olması gereken hukuk kuralları. İdari hukuk. Ulaşılmaya çalışılan hukuk kuralları. Değerli arkadaşlar, burada şunun ikisine dikkat ediyoruz. Yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tümüne pozitif hukuk, sadece yazılı hukuk kurallarına mevzu hukuk denir. Heh, bunun ikisine özellikle dikkat ediyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi geldik hukuk kurallarına uyulmadığı takdirde bizlere ne uygulanıyordu? Yaptırım. Kim tarafından? Devlet tarafından. Yani kamu gücü tarafından. Ne uygulanıyordu? Devlet tarafından hukuk kurallarına uymazsa maddi yaptırım uygulanıyordu. Maddi yaptırım. Hukuk kurallarına uymazsak devlet bize hangi yaptırımlar uygular? Bak. Geldik. Yaptırım türleri. Yaptırım türleri. Yaptırım türlerinden birincisi ceza. Değerli arkadaşlar, suç teşkil eden fiillere uygulanan yaptırım türü cezadır. Suç teşkil eden fiillere uygulanan yaptırım türü cezadır arkadaşlar. Suç olan bir fiili yaparsak yaptırımı cezadır. Hocam ne suç ne suç değil. Biz bunu nereden bileceğiz? Değerli arkadaşlar, suç kanunda tanımlıdır. Suç kanunda tanımlıdır. Kanunsuz suç olmaz. Kanunun suç diye tanımladığı bir fiili yaparsak yaptırımı cezadır. Ceza yaptırımıyla karşılaşırız. Heh.
Bunu bilelim. Nedir? Zaten suç olan fiilleri ortalama zekaya sahip bir insan bir çırpıda ilk sekiz on tanesini sayar mesela. İşte hırsızlık, gasp, cinayet, hürriyetten yoksun bırakma, adam kaçırma, kaçakçılık, dolandırıcılık, sahtecilik gibi. Bunlar nedir? Suçtur. Suç olan fiil yaparsak yaptırımı cezadır. İkinci bir yaptırım türü cebri icra. Yani zorla yerine getirme. Cebri icra, zorla yerine getirme. Arkadaşlar ikinci yaptırım türü olan cebri icra genelde borç ilişkilerimizi düzenler. Genelde borç ilişkilerimizi düzenler. Devlet zoruyla yaptırılmasıdır. Devlet zoruyla. Diyelim ki telefonu Ufuk Hoca'dan aldım. iki bin on dokuz Ekim'inde ödemem vardı. iki bin yirmi Mart'ının sonu olmuş ve ben hala ödememişim. Ve ödemeye de niyetim yok. Ufuk Hoca ne yaptı? Benim senedi, borç senedini götürdü, hacize verdi. Benim maaşım üçte birine el koydular bankadan dörtte birine. Ufuk Hoca'ya ödediler. Ödemek istemiyordum. Nasıl ödettiler? Zorla. Devlet zoruyla ödedim. Yani cebri icra. Değerli arkadaşlar bakın. Sorularda ceza ve cebri icrayı bazen arkadaşlar karıştırabiliyor. Size şunu söyleyeyim. Cebri icrayı bize sorularda sorarsa <clears throat> cümlenin içerisinde kesinlikle zor kelimesi geçer. Geçmezse dahi zoru ima eden bir anlam olur. Zoru ima eden bir anlam olur. Mesela örnek. Velayeti. Annede bulunan çocuğu, velayeti, velayeti. Annede bulunan çocuğu babasının ayda iki defa görme hakkı vardır. Anne çocuğu babaya göstermediği için baba çocuğunu polis nezaretinde görmüştür diyor. Hangi yaptırım türü uygulanmıştır burada diye soruyor. Hangi yaptırım türü uygulanmıştır? Cebri icra. Yani zorla göstermişler. Anne çocuğu babaya göstermediği için baba çocuğunu polis zoruyla görmüş. Cebri icra. Ha. Zor ima eden anlam budur. Bir diğer yaptırım türü Tazminat. Hukuktaki eksiklik veya hukuktaki aykırılık sebebiyle kaybedilmiş olan hakların tekrar iadesinin mümkün olmadığı durumlarda ortaya çıkar. Bak, hukuktaki eksiklik veya hukuktaki aykırılık sebebiyle kaybedilmiş olan hakların tekrar iadesinin mümkün olmadığı durumlarda ortaya çıkar tazminat. Diyelim ki